Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dünyanın çözemediği gizem, Göbekli Tepe'yi hadi gelin birlikte öğrenelim. Tarihte yeni sayfalar açılmasına neden olan ve yüzlerce yıldır kabul edilen bazı bilgilerin değiştirilmesini gerekli kılan Göbekli Tepe, bin dokuz yüz altmış üç yılında yüzey araştırması sırasında keşfedildi. Burası ilk başta mezarlık olarak düşünüldü. doksan dört yılında mezarlık olmadığı anlaşıldı ve ilk kazılar doksan beş yılında başladı. Günümüze kadar yapılan kazılar sonucunda av hayvanlarına ait kemik parçaları bulunurken insana ait kemik parçaları bulunamamıştır. Bu durumsa Göbekli Tepe'nin anıt mezar olarak kullanılmadığını göstermektedir. Göbekli Tepe, milattan önce on bin yani günümüzden on iki bin yıl öncesine tarihlenen çanak çömleksiz Neolitik döneme ait bir inanç merkezidir. Bir yerleşim alanı olarak kullanılmayan, yalnızca dinsel amaçlara hizmet eden bu yerde birden çok tapınak bulundu. Bu yönüyle de yalnızca dünyanın en eski değil, aynı zamanda en büyük tapınma merkezi olarak kabul edildi. Dünyada kabul gören arkeolojik görüşe göre insanoğlunun avcı ve toplayıcı yaşam biçiminden yerleşik hayata geçmesindeki en önemli faktörler açlık korkusu ve korunma içgüdüsü. Ancak Göbekli Tepe bu tabuyu yıkmıştır. Zira yapıldığı dönem göz önüne alındığında yerleşik yaşama geçişte dinsel inanışların da etkisinin olabileceğini ispatlamıştır. Anlaşılan o ki gelecekte yapılacak kazılar Göbekli Tepe'nin kendine has birçok sırrı sakladığını ortaya çıkaracak. Göbekli Tepe yerleşiminin özelliğini anlamak için öncelikle Neolitik dönem hakkında bilgi vermek gerekiyor. Paleolitik ve Mezolitik dönemlerden sonra gelir. İnsanoğlu ilk kez Neolitik dönemde doğayla olan ilişkisini kendi lehine çevirerek avcılık ve toplayıcılıkla beraber tarıma yönelmiştir. Yerleşik hayatın ilk adımlarının atıldığı bir dönemdir. Devrim niteliğinde olan bu dönemi merak ediyorsanız Neolitik dönemi anlattığım içeriğimi dinleyebilirsiniz. Göbekli Tepe'nin en çok ses getiren özelliği Neolitik döneme denk gelmesidir. Henüz mağaralarda yaşayan, avcılık ve toplayıcılıkla geçinen bu insanların böylesine büyük, devasa bir tapınma merkezine ihtiyaç duymaları ve onu inşa etmeleri büyük bir gizem ve hayranlık uyandırmıştır. Göbekli Tepe'de yapılan kazılar uygarlığın bu topraklarda doğduğunu ve buradan dünyaya yayıldığını ortaya koymuştur. İngiliz yazar David Rohl Efsane adlı eserinde Adem ve Havva'nın cennetten atılmasından sonra Göbekli Tepe'de buluştuklarını yazar.
David Rolh'a göre Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva burada yaşamlarını sürdürmüşler, toprağı işlemeye başlamışlar ve dolayısıyla tarımı ilk olarak burada başlatmışlardır gibi görüşler mevcut. Bilimselliği ve inançsallığı tabii ki tartışılır. Mimarlık tarihinin de başlangıcı olan Göbekli Tepe'nin mimarisinden bahsedelim. Göbekli Tepe, üç farklı katmandan oluşan bir yapıya sahiptir. İlk katman doldurma taş ve topraktan oluşmaktadır. T biçimindeki dikili taşlardan oluşan çemberimsi yapılar ikinci ve üçüncü katmanda bulunur. Jeomanyetik ve georadar taramalarda çapları yirmi ile otuz metreye varan daire biçimli yirmi adet tapınma amaçlı kullanılan alan tespit edildi. Bunlardan yalnızca altı tanesi bugüne kadar ortaya çıkarıldı. Göbekli Tepe tapınakları çevresi taş örgü duvarlarla çevrili dairesel yapılardan oluşur. Bu yapıların merkezinde ve duvarlarına gömülü olarak dikili taşlar bulunur. En eski tabaka olan üçüncü katmandaki yapılar çemberimsi ve büyükken daha sonra yapılmış olan ikinci katmandaki yapılar dikdörtgen ve kare şekline benzeyen daha küçük ve gösterişsiz yapılardır. Tarih boyunca her tapınağın çevresinin taşlarla çevrilmesi hem yerinin belirlenmesini, hem sınırlarının çizilmesini hem de kutsal olmayan kişilerden ve unsurlardan korunmasını sağlamıştır. Tapınakların çoğunluğu daireseldir. Tüm şekillerin ondan çıktığına inanılan daire biçimi birçok kültürde görülen evrensel bir semboldür. Göbekli Tepe'de dairesel yapıların merkezinde birbirine paralel iki tane büyük ve çevre taş duvarlarına gömülü on ile on iki adet arasında değişen daha küçük T biçiminde dikili taşlar bulunur. Dikili taşların üzerinde el ve kol tasvirlerinin bulunması ve birçok yönden insanı andıracak unsurlar taşıması bunların taştan yapılmış insan biçimli anıtlar olduğunu göstermektedir. Yüzleri belirtilmemiş insan biçimindeki bu dikili taşların tam olarak neyi ifade ettiği bilinmemektedir. Bu dikili taşların tanrıları, ataları ve ruhları sembolize ettiği yönünde yorumlar yapılmasına rağmen söz konusu tapınak olduğu için bu taşların tanrıları sembolize ettiği görüşü daha uygun görülür. Göbekli Tepe Neolitik Tapınak alanı dönem insanlarının belirli zamanlarda bir araya gelerek ibadet ettikleri bir yerdir. Ve yine bu insanlar tarafından gömüldüğü öngörülmektedir. Bu tapınakların gömülmüş olması artık bu tanrılara olan inancın kalmadığını gösterir. Bu tapınakları kendi haline bırakmak veya tahrip etmek yerine uzun uğraşlar sonucunda toprak altına gömmek oldukça dikkat çekicidir.
Sanki tanrılar ölmüş gibi tapınaklarını toprak altına gömmüşler. Mimarisinden devam edelim. Göbeklitepe tapınakları genellikle batıdan doğuya doğru eğimli yapılmıştır. Ve tabanda suyun tahliyesini sağlamak için delikler bulunur. Gösterişli bir yapısı bulunan terraza taban kült yapılarına özgüdür. Bununla birlikte bazı tapınakların zemininde sıvı kalıntıları tespit edilmiş. Bu Göbeklitepe'de sıvı içeren ayinlerin yapıldığını gösterir. Bu ayinlerin ne amaçla yapıldığı hakkında yeterli bilgi bulunmamakta. Özellikle tapınak tabanlarının sıvı içerikli ayinlere göre tasarlanması, avcı toplayıcı toplulukların gelişmiş bir uygarlığa sahip olduğunu gösterir. Ve bu durum bizim için etkileyicidir. C tapınağı diğer tapınaklardan farklı bir biçime sahip. Labirent biçimde inşa edilmiştir, sebebi tam olarak bilinmemekte. Tarih boyunca kutsala giden yollarda zorluklar vardır. Bu yolların bazen uzun, yorucu ve tehlikeli olması insandan Tanrı'ya ulaşmayı ifade eder. Peki bu T biçimli sütunların üzerinde yer alan betimler neler ve bizim için önemi nedir? Tarih boyunca birçok toplumda hayvan türlerinin kutsallık kazandığını görüyoruz. Anadolu'da ve Mezopotamya'da belirli hayvan türleri tanrılarla bağlantılıdır ve çoğu zaman tanrıların simgesi olmuştur. Göbeklitepe'nin hayvan kabartmaları bakımından oldukça zengin olduğunu görüyoruz. Çöl varanı, sürüngen kabartmaları, ağzı açık ve dişleri korkunç bir şekilde betimlenen kurt kafaları, yaban domuzları, turna, leylek, tilki, yılan, akrep, yabani koyun, aslan, örümcek gibi birçok hayvan kabartması betimlenmiştir. Bunların yanı sıra soyut simgeler de dikkatimizi çeker. Kendisinin ötesinde bir gerçekliği ifade eden, ifade ettiği şeyin anlamına ve gücüne katılan ve onun yerine geçen semboller din dilinin doğasını oluşturur. Güneş ve ay olarak yorumlanan yarım ay ve daire sembolleriyle karşılaşıyoruz. H harfi biçimindeki çok sık karşılaşılan soyut sembolün ne anlama geldiği bilinmemekte. Betimlemelerin ve kabartmaların önemi ise dönemin coğrafyasını ve inançsallığı hakkında bilgi vermesidir. Dünyanın bilinen ilk tapınağı, Şanlıurfa'da yer alan Göbeklitepe. Pek çok yeni bilginin açığa çıkmasını sağlasa da buluntularla ilgili hala çözülemeyen sorular bilim adamlarının kafasını kurcalamaya devam ediyor.
Bu tapınakları yapanların kimler olduğu, ağırlıkları altmış tonu bulan sütunların buraya nasıl taşındığı ve dikildiği, üstlerinin tonlarca toprak ve taşla örtülerek neden gömüldükleri, tapınakların amacının tam olarak ne olduğu, cevaplanmayı bekleyen ve muhtemelen yıllarca sürecek araştırmaları gerektirecek gizemler. Kesin olan tek bir şey var. Tüm bu araştırmaların insanlık tarihine katkı yapmaya ve şimdiye kadar yazılanları tamamen değiştirmeye devam edecek olması. Göbeklitepe ve önemi anlattıklarımdan çok daha fazlası. Evet arkadaşlar, Göbekli Tepe'ye sahip çıkalım. Kültürel mirasımızı tanıyalım ve tanıtalım. Sizler de daha fazla Anadolu arkeolojisini öğrenmek istiyorsanız abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hazırlamamı istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Sevgiyle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.